Güzellik konuşuyoruz. Nihat Dik'le birlikteyiz. Şu gençlik aşıları. <laughs> Gülümsedin değil mi?
Evet.
Peşindeyiz yani gençlik aşı. Mezoterapi doğru mu?
Mezoterapi. Mezoterapi ne demek? Mezo demek derinin orta tabakasına verilen isim. Yani dermis 3 tabakadan oluşuyor.
Hmm.
Epidermis, dermis ve alt bazal tabaka.
Hmm.
Dermisin tedavisine biz mezoterapi diyoruz.
Terapi diyoruz.
Mezo orta deri tedavisi anlamına geliyor.
Peki nasıl yapılıyor bu?
Yani iğneyle yapılıyor.
Hmm.
Bazen iğne dışında rolonlar var biliyorsunuz.
Evet, evet.
Onların ucunda küçük küçük iğneler var.
Hı hı.
Onlarla deriyi uyarmak da aslında bir mezoterapi.
Yaralamak deniliyor değil mi?
Yaralamak, küçük küçük bir atasözü var. Öldürmeyen acı kuvvetlendirir.
Hmm.
O kadar böyle kararında yapacaksınız ki deriniz kuvvetlensin.
Kendini mi toparlayacak kendi kendine?
Evet, kendini toparlayacak.
Vücut ne kadar acayip bir şey değil mi?
Bu bir uyarı. Bu bir uyarı.
Evet. Bu yaşa göre değişir değil mi? Tabii gençken daha kolay bu.
Gençken çok daha kolay. Yani sisteminiz ne kadar iyi çalışıyorsa iyileştirme gücünüz o kadar kuvvetlidir.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizim sistemimiz yaş aldıkça giderek yavaşlıyor.
Hı.
Yavaşladıkça da bu orta deri, aslında epidermis de önemli tabii ki ama sonuçta derinin iskelet sistemi tamamen orta deride.
Hı.
Orta deriyi kuvvetlendirdiğinizde sırf iğneyle uyarı değil veya masaj yaparak da, masaj da bir uyarıdır.
Tamam.
Masaj yapabilirsiniz veya işte dedik ya yüze yoga yapabilirsiniz, şey yapabilirsiniz, iğneyle uyarabilirsiniz veya işte elektrikli medikal aletler, radyofrekanslar, ultrasonlar, lazerler, bunlarla uyarabilirsiniz.
İğneyle uyarabiliriz. Evet, evet. Lazerler mi? Hı hı, hı hı.
Lazerler şöyle kontrollü dozda her yeri eşit şekilde uyarıyor. Halbuki siz iğnelemede hekimin elinin ustalığına bakmak durumundasınız.
Bırakıyorsunuz kendinize tabii ki.
Evet. Çok derine gitmemesi lazım, derinin tam altına girmemesi lazım.
Hmm.
Hafif deriyi napaj dediğimiz bir teknik vardır. Kalemi elinize alın, şöyle tık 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 tık.
Hmm.
Hafif uyarılar yapmanız lazım. Peki sırf uyarı yeterli mi?
Peki.
Tabii ki değil.
Hı hı.
Oraya vitaminler, mineraller, amino asitler.
Bu gençlik aşısı dediğimiz bu mu?
Aslında bakın Kleopatra aşıları var.
Ha şimdi onu soracağım. Yani dilimin ucuna geldi o Kleopatra nedir?
Kleopatra.
Allah aşkına. Yani nedir bu Kleopatra?
Kleopatra ünlü.
Eşittir güzellik demek bir kere. <laughs> Evet.
Güzellik demek. Yani oradan türetilmiş bir şey.
Evet.
Aslında baktığınızda gençlik aşısı ya da mezoterapilerin içerisinde bulunan şeyler 3 aşağı 5 yukarı hep aynıdır.
Nedir? Ne vardır işlerinde?
En başta hyaluronik asit vardır.
Tamam.
Hyaluronik asit yani cildimize o nem, güzelliği, suyu.
O suyu veren sanki değil mi?
Niye? Hyaluronik asit su tutar.
Evet. Hı hı. Evet.
Peki dışarıdan mı verilir? Hayır, vücudumuz üretir.
Hı hı.
Ama yaşlandıkça bu hyaluronik asit üretimi azalıyor.
Tabii.
Aslında bizim tıbben yaptığımız şey azalanları yerine koymak.
Hı hı.
Orada yıkım artmış, yapım azalmışsa bunu tersine döndürmek için ne yaparsınız?
Hı hı.
Ufak yaralamalar yaparsınız. İşte iğne uçlarıyla, lazerle biz bunu yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ufak tırtıklamalar. Ne oluyor? Hemen oraya bir kan hücum ediyor ve bu kan, peki kan nasıl iyileştiriyor?
Hı hı.
İçindeki trombositler.
İşte o PRP dediğimiz trombositten zengin plazma diyoruz ya, platelet rich plazma, PRP.
Evet. Hı hı. Mesela somon DNA'sı alınıyor.
Somon DNA'sı diyoruz.
Mesela çok başarılı o da, değil mi?
Aslında somon DNA'sı diye bahsettiğimiz şey bitkisel bir şey.
Hı.
Tamamen bitkisel özlerden oluyor. Ama adı somon DNA'sı.
Hı.
Ama temelinde baktığınızda hepsinin içerisinde vücuda yararlı amino asitler var, hyaluronik asit var, somon DNA'ları var, vitaminler var ve mineraller var.
Hı hı. Hidrolik. Tamam. Hı hı.
Aslında bunlardan başka hiçbir şey yok.
Peki ben bunu ha.
Ama neye göre, kime göre?
Hı.
Kişiye özel olması lazım.
Yine tabii ki, tabii ki.
Tabii ki kişiye özel. Şimdi geldiniz, önce doktorun, hekimin bir cilt muayenesi yapması lazım.
Hı hı. Bir eksik ne var bakması lazım, değil mi?
Cilt muayenesi yapması lazım.
Evet.
Tırnaklarınıza bakması lazım.
Hı hı.
Çünkü deri, tırnak ve saç hepsinin ana maddesi aynı.
Hı. Hı.
Keratin.
Tabii, doğru.
Peki tırnağa bakınca derideki eksikliği keşfedebilirsiniz. Çok kurumuş bir cilde ne yapmanız lazım? Hyaluronik asit takviyesi, su vermenle.
Su vermen lazım yani, değil mi?
Suyu nasıl verirsin?
Tabii.
Oraya hyaluronik asit koyarsın, o suyunu çeker.
Aynen. Peki mesela bu gençlik aşıları sadece yüze mi yapılıyor?
Her yerinize.
Yani mesela ele yapılır mı?
Bütün deri, tabii ki ellerinize yapılır, vücudunuza, evet.
Değil mi? Çünkü demin şöyle görürken elden belli oluyor yaş diyorsun, değil mi?
Evet, ne diyoruz?
Evet.
Bir kişiyi üç şey ele verir diyoruz. Yüzünüz, boynunuz, dekolteniz ve elleriniz.
Boynunuz, dekolteniz ve eller. Evet.
Evet, buralar üçü, ya mesela yüzünüzü ve boynunuz çok bakımlı ama elleriniz güneş lekesi ve karış karış.
Anında gösterir, değil mi? Tabii, tabii.
Anında yaşınız hemen ortaya çıkıyor.
Hmm.
İstediğiniz kadar yüzünüzü gerdirin. O eller sizin yaşınızı hep söyler.
Hmm.
Kişiye özgü mezoterapi dedik, kişiye özgü gençlik aşısı dedik. Peki kişiye özgü nasıl yapılır?
Hı hı.
Rutin olarak yapılan piyasada enjektörlerin içerisine konmuş bir sürü şeyler var.
Var, evet.
Bu tür vitaminli, mineralli, hyaluronik asitli şeyler var.
Uygulamalar var, evet.
Ve herkes gidiyor ve hep aynı şeyi yaptırıyor. Bu doğru değil.
Hmm. Hmm.
Sizin cildinizin ihtiyacı olan ne varsa hekimin, profesyonel bir hekim oturur, cildinize bakar ve ihtiyacınız olan bu ürünleri
Şimdi o yüzden özellikle söylüyoruz ve her hafta konuşuyoruz. Ehil ellerde olması lazım.
ehil ellerde.
İyi doktorunuzu seçmeniz lazım.
Kesinlikle.
Hem cildinize uygun hem yaşınıza uygun, değil mi?
Yaşınıza uygun, cildinize uygun ve yapılan yerin, yani cildinizin o mezoderm tabakasına o ürünün yedirilmesi lazım.
Bunlar çok kıymetli. Hı hı. Hı hı. Kişiye özel yaptıracak ama ne kadar sürede bir mezoterapi yaptırmak lazım?
Kişiye özel olması lazım. Mezoterapiler aslında kürler halinde olur.
Hı.
Cildin kendini yenilemesi, yani epitelizasyon süresi nedir?
Hı hı.
3 hafta.
Hı.
Bu yaşlandıkça 4 hafta, 5 hafta, 6 haftaya kadar uzayabiliyor.
Uzar.
Cilde epitelizasyon süresi hakkını vermeniz lazım. Onun için bu tür aşılar, bu tür iğneler 3 haftada bir yapılmalı.
Hı hı.
Ama takvime uymuyor 3 haftada bir.
Tabii.
Onun için genelde ayda bir yapıyoruz.
Ayda bir.
Haftada bir iğnelemeye kalkarsan epitelizasyon süresi daha olmadan yaralı bir yeri tekrar yaraladığın zaman kalıcı hasar olur.
Çok önemli bu söylediğin çünkü sürekli yaptırıyorlar.
Evet.
Bu da iyi bir şey değil yani.
Evet, haftada bir olmaz, 2 haftada bir olmaz.
Evet. Ayda bir en azından, değil mi?
Yani en yakın 3 haftada bir olur ya da ayda bir olur veya 2-3 ayda bir olur ya da 6 ayda bir olur ama her hafta olmaz.
Evet. Hı hı.
Çünkü yaralı dokunun epitelizasyon sürecinde bir önce iyileşmesi lazım ki gençlik kazansın.
Hı hı.
Diğer türlü kafasına vurup öldürüyorsun.
Ellere de yapabiliriz mesela bunu.
El sırtlarına yaparsınız.
Hı hı.
Hele özellikle elleriniz kırışmaya başladıysa, lekelenmeye başladıysa cilt altına küçük küçük hyaluronik asitleri cilt altına koyuyorsunuz.
Evet.
Veya rollerlarla cildinizi böyle roller yapıyorsunuz.
Hı hı. Hı.
Evde kendiniz de yapabilirsiniz.
Hı.
Ondan sonra hyaluronik asit serumları üzerine sürüyorsunuz ve bunu da her gün her gün yapmamak lazım.
Ne kadar da bir?
Yine bakın, hafif yaraladıysanız onun iyileşmesi 2-3 gün.
Hı.
O zaman haftada bir ya da 2 haftada bir yapabilirsiniz.
Yapılabilir.
Ama çok yaraladıysanız o zaman bir ay beklemeniz lazım. Sürekli sürekli yani hekimin ve bilen bir kişinin yapıp da çok memnun olduğu bir şeyi bir elinize öyle yapın, bir elinize de rastgele yapın. Bir eliniz çok güzel olacak, bir eliniz mahvolacak.
Görün farkını zaten, değil mi? Tabii. O yüzden diyoruz sevgili izleyenler, güzellik önemli, estetik önemli ama kendi yaşınıza uygun olmak önemli.
Kesinlikle.
Güzellik öyle geliyor ancak ehil ellerde bunları yaptırmak önemli. Var mı ekleyeceğin?
Ve her zaman şunu söylüyorum, kesinlikle aşırıya kaçmayın.
Abartmayın. <laughs> Abartmayın.
Abartmayın.
Peki, çok teşekkürler Nihat.
<laughs> Ben teşekkür ederim.